Arkadaşlar bugün sizlerle bir duyuru söyleyeceğim. Ee, biz bildiğiniz gibi ben size vlogda söylemiştim. Biz Bulgaristan'a gideceğiz. Orada da sık sık videolar gelmeyecek arkadaşlar. Nedeni ise orada pek çekemeyeceğim biz tatile gittiğimiz için. Bilmiyorum neden çekemeyeceğim ama yine de videolar gelecek. Orada da çekeceğim ama kimi kere gelmeyecek. Ondan dolayı özür dilerim. Ve abone olmadıysanız kanalıma aşağıdan abone olabilirsiniz ve kuzenimin kanalına gitmek istiyorsanız aşağıdan onun linkini bulabilirsiniz. Benim duyurum buydu. Yorumlara yazın bakalım neden gelmeyecek. Ben umarım çekebilirim. Umarım zamanım olur çekmeye. Ama size demiştim de diyorum. Şey şimdi diyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz Bulgaristan'a gidiyoruz. Evet söyledim. Ve ben vlog çekeceğim. Hiç durdurtmayacağım. Sadece bittiği yerlerde durduracağım. Yani uyuduğumuz yerlerde durdururum. Ve şarjım çok olacak. Ondan eminim. Yo, yani giderken ben vlog çekeceğim. Biz benim kuzenlerimle gideceğiz. Benim ailem ve onların ailesi. Ve benim duyurum buydu. Ve abone olmayı ve like ve yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi kuzenimin kanalına gitmek istiyorsanız aşağıdan linkini bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.